Ve aynı şekilde tam tersi olarak negatiflikleri olabildiğince küçülterek, onlara odaklanmadan, yani pozitife odaklanarak, negatife odaklanmadan, negatifi sadece şifalandırarak ve olabildiğince küçülterek hayatınıza devam edebilirsiniz. Bir şeyi küçülttüğünüz zaman arkadaşlar, küçülttüğünüz şeyler daha kolay bir şekilde çözümlenebilir hale geliyor. Yani siz bir şeyi gözünüzde çok fazla büyüttüğünüzde, böyle dağlar kadar problem olarak gözünüzde onu gördüğünüzde o dağı aşması kolay değil. Ama mesela böyle e, sembolizasyon da yapabilirsiniz. Mesela bilinçaltı sembolde de bu vardır. Mesela bazı böyle travmalarımızı, bazı problemlerimizi, bazı bilinçaltımızdaki sorunlarımızı hani küçük böyle sinek, böcek tarzı şeylere çevirerek onları daha küçük olarak sembolize edip bilinçaltımızı küçülttüğümüzü fark ederiz, hayal ederiz. Ve bu şekilde bunları çözmemiz daha kolay bir hale gelir. Bunları yok etmemiz ya da temizlememiz daha kolay olur. Yani problemler orada duruyor. Bilinçaltı hiçbir şeyi unutmaz. Travmalar orada duruyor. Ve bu travmaların devamında siz bunları temizlemeyi küçülterek çok kolaylıkla halledebilirsiniz.